Merhabalar. Şimdi klasik Dark Elf'leri Llael'li Dark Elf'lerle yenme videosunu çekiyorum. Hoş geldiniz. Ekibi seçelim. Naja, Aza, Drake, Lokhir ve henüz fullenmemiş olan Llael. Llael'in özelliğinden dolayı öncelikle Lokhir başlıyor oyuna. Burada ölüm girdabını kullanıyoruz. Sonra sıra Naja'ya geldiği zaman İştel'in bakışlarını kullanıyoruz. Evet. Şimdi Lokhir'in üzerine İştel'in dokunuşuyla vuruyoruz. Buradaki maksadımız Aza'nın sekizlik korumasını aktive etmekti. Lokhir'e geldi sıra. Gölge ahdini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi Lokhir'in üzerinde sekizli koruma aktif hale geldi. Şimdi öncelikle Roinar'ı öldüreceğiz. Llael'in felç özelliğini kullanacağız ve Roinar'ın bütün inisiyatifini yok edeceğiz. Gördüğünüz gibi sıfırlandı. Şimdi Drake'le asit dumanı kullanıyorum. Şimdi Roinar'ı öldürmeye çalışacağız. Naja ile derinlerdeki kasveti kullanıyorum. Roinar'ın üzerine engerek darbesi Drake'le saldırıyorum. Lokhir'le de yine saldırıyorum. Şimdi burada herhalde alırız. Karanlığın pençesiyle olmadı. Evet, şimdi Naja ile düz vuruşla almış olduk. Bayağı güvenli bir ekip gördüğünüz üzere. Şimdi Naja'yı öldürmeye çalışıyorum. Karanlığın pençesiyle. Evet, şimdi biraz zayıflattık. Sanırsam otoya alsam da burada yenecektir.
Sıkıntı olmadan. Şimdi Naja'nın üstüne saldırıyoruz gördüğünüz gibi. Tekrar çıkartayım otodan. Evet. Şimdi bir tek Naja kaldı. Evet. Gördüğünüz gibi öldü şimdi. Ekibi full can yapalım. Otomatiğe de alalım. Gördüğünüz gibi full canla çıkılabiliyor. Yani turnuvada da kullanılabilecek bir ekip. Her ne kadar Llael tam canlı olmasa da. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.